Sevgili Kendime Koçluk dostlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Bugün iki Haziran iki bin yirmi üç Cuma. Bu Cuma gününden itibaren sizlerle yeni bir konu başlığında ve yeni içeriklerle görüş alışverişinde bulunacağımız bir e, zaman dilimine geçiş yapıyoruz. Benim adım, benim markam. Yani aslına bakarsanız e, bireysel markalaşma yolculuğumuza kendimize koçluk yaptığımız sürenin tamamını aslında kendi vizyonumuz ve kendi markamız çerçevesinde örüntülemekle ilgili olan birazcık daha üst seviye bir adıma doğru geçiş yapıyoruz. Ama yine sizden bir şeye dikkatinizi çekmek isteyeceğim. Yukarıda e, yazıda dikkatinizi çekti mi? Benim birleşik yazılmıyor, yazmamışım. Ben tırnak im yazmışım. Yani bir sahiplenmede değil de bir tanımlamada bulunmuş. Hakan kim? Ben. Çiğdem kim? Tülin kim? Mehmet kim? Mustafa kim? Gibi. Lütfen buradaki aslına baktığınızda e, farklı bir metafor aynı zamanda e, yer alıyor. Nedir bu metafor? Benim evim dediğinizde evinizi siz seçip evinizin içini kendi zevkinize göre dayayıp döşeyebildiğiniz ve paylaşabildiğiniz şeyleri evin içerisinde doldurduğunuz maddi ve manevi alandan bahsediyorsunuz, değil mi? Benim arabam dediğinizde imkanlarınızla kendi beğeniniz çerçevesinde e, tercihlerinizi birleştirerek ortaya çıkarttığınız bir nesneden söz ediyorsunuz, değil mi? Ama ya isminiz, isminizi siz mi belirlediniz? Tabii ki istisnalar var. Nedir bu istisnalar? E, mahkeme kararlarıyla isim değiştirme noktalarına gidenler. Ama bu istisna olarak gördüğümüzde bile o mahkeme kararıyla isim değiştirme süreci bile ad ile kişisel markayı bütünleştirme ihtiyacı ve arzusundan başka bir şey değil. Evet sevgili dostlarım, adımız bizim seçmediğimiz ama bizim etiketimiz olan kelimeler.
Peki ben bu kelimeleri benim için oluşturulmuş bu tanımlamayı kendi kişisel markam haline nasıl dönüştürebilirim? Yaklaşık bir buçuk senedir sizlerle paylaştığım e, içeriklerim, işte vizyon tanımlamaları, değerler sistemleri, e, karar verme süreçleri, bunların hepsi aslına baktığınızda bu tanımladığımız o kelimelerle tanımlanmış olan bizi içini farklı unsurlarla doldurduğumuz bir süreçti. Kendimizi markalaştırma sürecinde de bu unsurlarla farklı birleşkeler, farklı birleşimler oluşturacağız ve ek yeni başlıklar ile aslına bakarsanız sizin bütünlüğünüzü biraz daha geliştireceğiz. Sevgili Kendime Koçluk dostlarım, haftaya tekrar birlikte olabilmek niyetiyle sağlıkla, mutlulukla, bereketle ve umut dolu nefesler ile kalın. Bay bay.